Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere MIUI Box Not 12.03 EU stabil olarak çıkan güncellemenin üzerine tekrardan repack edilmiş, yani tekrardan düzenlenmiş bir ROM'unu göstereceğim. Özellik olarak ek olarak çok fazla şey eklenmiş üzerine. Mesela normal EU ROM'da, stabil ROM'da her zaman açık ekran ve kilit ekranı gibi özellikler yer almıyor. Bunun haricinde farklı özelleştirmeler, simgeler vesaireler, temalar hani yer almıyor. Onun haricinde arkadaşlar temalar yer almıyor derken yanlış anlamayın beni kesinlikle. Özelleştirilen temalar var, yok değil. Ama ROM içerisinde direkt olarak gömülü olarak gelen temalar her zaman için daha stabil ve daha düzgün çalıştığı için o yüzden bunu kastettim. Bunun haricinde cihazınızın daha hızlı bir şekilde klasörleri, simgeleri vesaire gibi hızlı çalışmasını istiyorsanız buradan bir laboratuvardan IO yüklemeyi açmanız gerekiyor. Bunun haricinde arkadaşlar ROM şu an için gayet stabil ve gayet akıcı bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir şekilde bir hatayla karşılaşmadım. Çünkü dürüst olmak gerekirse ROM'u daha yeni kurdum. ROM kurulum aşamalarını zaten sürekli olarak hani sizlere belirtiyorum ve videonun altında da forumlarda da bunu beyan ediyorum sizlere. Temiz kurulum aşamaları, normal kurulum aşamaları vesaire. ROM kurulumu yaptıktan sonra, temiz veya normal kurulum yaptıktan sonra cihazınızın normal kurulumunu, ROM kurulumunu yaptıktan sonra cihaz ekranı bu şekilde gelecek. Aynı şu şekilde. Ben de şu an sizler gibi herhangi bir şekilde bir yükleme vesaire falan yapmadım. Yapmanız gereken tek şey buradan Magisk uygulamasına gelip üzerine bastığınız zaman ek kurulum gerekli şeyini verecek sizlere. Şimdi hatta bildirimini verecek. Evet deyip cihazın yeniden başlatılmasını isteyeceksiniz. Artı olarak arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Burada Wiper modülü, ses modülü geliyor. Bunun haricinde arkadaşlar Dolby Atmos modülü geliyor. Bunlar zaten hani oyun oynayan kişiler için vazgeçilmez veya müzik tutkunları için vazgeçilmez şeyler. Hani bunlar direkt olarak hazır bir şekilde içerisinde yer alıyor ve çalışıyor. Herhangi bir şekilde bir problem yok. Göstereyim hatta size şöyle. Şimdi Wiper'a giremeyeceğim çünkü Wiper'a tıkladığım an direkt cihazı yeniden başlatmam gerekecek. Wiper'ı yüklemedim şu an için. Sizler Wiper'a tıklayarak dilediğiniz gibi yüklemesini falan yapabilirsiniz. Burada direkt olarak cihaz içerisinde gelen tema bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. İsterseniz buradan farklı temalar seçebilirsiniz. Yüklü içinde yüklü olarak gelen bunlar. Burada yer alan duvar kağıtları vesaireler falan var. Hani genel olarak arkadaşlar ROM söylemiş olduğum gibi gayet stabil, gayet akıcı bir şekilde çalışmakta. Bir problem yer almıyor. Herhangi bir şekilde şu an için bir problem görmedim ben. Bir sıkıntı veya bir Kafama takılan veya nasıl anlatsam sizlere sorun teşkil eden bir şey görmedim. Bir eksiklik olarak şöyle söyleyeyim. Bazı MIUI uygulamaları, hani Xiaomi uygulamaları diyeyim daha doğru bir tabir olur. Xiaomi uygulamaları yer almıyor. Onları da siz de şu an görüntüleyebiliyorsunuzdur. Hani bunlar ne olabilir diye soracaksanız video uygulaması yer almıyor. Farklı birkaç tane uygulama yer almıyor. Bunları siz de sürekli olarak beyan ettiğim gibi Google üzerinden aratarak bunu kendiniz yükleyebilirsiniz. Bunlar çok zor değil. Veya Play Store üzerinden yükleme yapabilirsiniz. Bunlar basit şeyler. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.